Temiz bir Müslümanlık. Müslüman adam dediğin karısını el üstünde tutar kardeşim, tamam mı? Müslüman adam gidip karısını öldürmez. Namussuzluk yapsa bile öldürmez. Allah takdir eder, çeker gider. Öldürmez. Sen bunu kafana bir koy. Sonra gel otur karının karşısında. Bak bak. Kalp, kalp, kalple bir empati kur. Karşında kadını tehdit ederken ya da tecavüz ederken ya da taciz ederken ya tecavüz etmeden önce, taciz etmeden önce, tehdit etmeden önce, dövmeden önce ben o kadının yerinde olsam nasıl hissederdim? Ya da en azından annene, bacına, kız kardeşine o şekilde el kaldıran bir adam düşün. Ben ne yapabileceğiniz o zaman? Doğrusu sizde vicdan denen bir şey olmadığı için yine öldürürsünüz. Kadın katliam bitsin artık. Yeter ya, yeter ya. Bitsin şu kadın katliam. Ulan hepimiz insanız. Ne öldürür? Allah'ın verdiği canı Allah alır. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Alnım kabarık çıkmış al. Bu alnımın kabarıklığı kadar Allah'ın verdiği canı Allah alır. Sizin bir canı, bir anneyi, bir anayı, seni doğuran da bir ana, onu hayattan koparıyorsan senin de yaşamaya hakkın yok. Erkeksen erkekliğini değil, insanlığını bileceksin, tamam mı? Erkeksen erkekliğini değil, insanlığını bileceksin. Erkek kadın, ulan var ya, yani idam gelse ben kına yakar oynarım. Böyle cani erkekler toplum önünde ibret olsun diye böyle yallah ister yakılsın, ister asılsın, ister kesilsin. Böyle gözümü açar izlerim. Geberin ağzınıza tıklarım diye. Kadınlar çiçektir diyen adam ertesi gün o karısını kesip öldürüyor. Bir tane adam ne zaman önceki bilmiyorum da kadınlar çiçektir diye paylaşım bir yıl önce herhalde kadınlar çiçektir diyor. Kadına el kalkmaz, kadına el kalkmaz diyor. Adam bugünlerde o kadını öldürmüş. El kaldıramadığı karısını öldürmüş. Yani Hazreti Muhammed'in sözlerini paylaşıyordu. Peygamberimizin dediği gibi kadını el üstünde tutsaydı o zaman. Sana kim ne dediyse geçmişte, nasıl sana el kavramını öğrettiyse ya da erkekliği neden, ya erkekliği sana nasıl tanıttıysa, bu erkeklik kavramını kafana nasıl yerleştirdi bilmiyorum ama erkeklik diye bir şey yok. Erkeklik diye bir şey yok. Kadınlık diye de bir şey yok. Erkek ve kadın diye iki tane birey var. Cinsiyet ve bu ikisi bir olunca, bir evlenince ortaya başka bir can gelir. Biri birinin malı değil. İkisinin birleşiminden oluyor. Biri anne, biri baba. İkisi de eşit haklara sahip. İkisi de eşit yaşam koşullarına sahip. Ve yine konumuz maalesef kadın cinayeti. Evet, gün geçtikçe her gün her gün her gün kadın katliamı haberleriyle uyanıyoruz. Bir değil, iki değil, her gün her gün. Artık valla çığırdan çıktık diyelim, her gün nüfus gidiyor, kadın nüfusu bitiyor ülkede. Ne duruma geldik ya? Bu ne caniliktir ya? Bir insan canını almak bu kadar mı kolay ya? Bileğinizin gücü yetiyor diye gücünüze dayanarak kadınlara saldırıyorsunuz, öldürüyorsunuz, tecavüz ediyorsunuz. Ancak gücünüz kadınlara yetiyor zaten. Kendi boyunuzdan güçsüzlere el kaldırabiliyorsunuz. Hırsınızı ondan alabiliyorsunuz. Bu en büyük şerefsizliktir. Ortalıkta Müslümanım diye gezip bir kadına el kaldırabiliyorsan adam değilsin bak. Adam değilsin, açıkça söyleyeyim, erkek değilsin sen, tamam mı? Dönöksün. Erkek adammış, erkekmiş, erkeklik kavramı. Erkeklik kavramınıza başlatmayın. Erkek adam diye bir şey yok. İnsan var. Erkek adam diye bir kavram yok. Tamam mı? İnsan var, insan. Erkek neymiş efendim? Erkek adam ailesinin namusuna sahip çıkar.
Bak kardeşim. Herkes önce kendi namusuna sahip çıksın. Ondan sonrası Allah'ın takdiri. Eğer ki namussuzsan, birisi namussuzsa çekip gider, öbürü terk eder gider. Karın namussuzluk yapıyorsa çeker gidersin, öldürmezsin. Öldürme hakkın yok. Adaletle çözülür, yargıyla çözülür. Polise gideceksin ya da çekip gideceksin. Kes biletini yolla git. Senin tapulu malın mı? O kadın seninle evleniyor, hayatını birleştiriyor. İki insan. İki insan hayatını birleştiriyor. Bu ne demek? İki kişi bir yere imza atıyor. Biz ömür boyu birlikte olacağız. Mutlu olacağız. Bir ömür mutlu olacağız. Kararlarımızı vereceğiz. Anlaşacağız. Konuşarak anlaşacağız. En iyi günümüz böyle olsun diyorlar. Sen ama kadın bir konuşma, bir şey yaptı mı ya da bir normal hakkını aradı mı el kaldırıp ben adamım bana yakışmaz diyorsan böyle adamlığına sıçayım, tamam mı? Sıçayım, sıçayım, bipleyeceğim burayı. Kendini üstün göremezsin. Tamam güçlüsün ama vücut gücü olarak, beyin gücü olarak salaksın. Sen o zaman salaksın. Beyin gücüne güveniyorsan salaksın. Kol gücüne güveniyorsan salaksın. Beyin gücü var. Kadınların zekası erkeklerden daha fazla. Ben buna inanıyorum açıkça. Çünkü daha mantıklı düşünebiliyorum. Ben açık söyleyeyim, dünyayı kadınların yönetmesi taraftarıyım. Hatta ülkeleri, her şeyi kadının yönetmesi taraftarıyım. Ha, feminizmi de destekliyorum. Doğru feminizmi ama. Feminizmin doğrusu kadın erkek eşitliğini savunan kadınların mücadelesi. Çünkü kadın erkek eşitliği yok. Ve kadınlar bunu savunmak için feminizmi kuruyor. Ha, Türkiye'de yanlış algı da var. Bazı kadınlar bunu abartabiliyor ama haklı nedenle erkekleri aşırı küçük görüyorlar. Bu da bir aslında erkek toplumunun yarattığı etkiden dolayı erkeği küçük görmeye çabası. Feminizmi değiştirdi. Neden? Çünkü kadınlar bu işkenceleri, bu eşitsizliği çeke çeke, bu öldürmeleri, bu şeyleri çeke çeke erkeğe karşı düşmanlık besledi ve ezmeye çalıştı. Üste çıkmaya çalıştı bu mücadelede. Ve feminizm buraya doğru kaydı iyice. Normal statüsünden çıktı. Bunu çıkartan da yine erkek kesimi oldu. Kendini üstün gören erkek kesimi yüzünden. Şimdi mesela daha medeni bir ülkede bir kadına yaklaşımı, sohbet ettiğimiz daha ılımlı davranırlar. Tabii o şeyine göre, seviyesine göre belli oran insanların. Daha ılımlı davranırlar. İyi bir memleket. Burada kadınlar mesela bir selam dese karşıdaki adama, adam diyor bu kadın benden büyük hoşlanıyor, bana selam verdi, hal hatır sordu. Direkt böyle bir alım. Sonra sahipleniyor. Yani kadın normal muhabbet etse bir adamla, bu bana yazıyor diyecek. Bu bana yazıyor mu acaba? Ondan sonra kadınlar da mesafe koymak için mesela bir adam geliyor. Nasılsın diyor Türkiye'de şimdi. Gitme diyor, böyle kovalıyor. Ben bunu haklı buluyorum. Kadın bir pozitif iyi selam kardeşim ya da selam kardeşim dese aa diye adam direkt yükselir. Kadın kendini korumak için gitme diyor. Her gün kadın cinayeti oluyor. Bıktım artık, yemin ediyorum bıktım bıktım bıktım. Merve Nur Polat olayını ilk günden beri arka arkaya belki 10 kez, en az 10 kez izledim. Her bölümünü tek tek inceledim. Onunla ilgili kanıya da vardım. Zaten ilk günden beri vardığım kanı doğru çıktı yani. Onu da ayrı bir videoda açıklayacağım. Ne düşündüğümü ilk gördüğümde, ilk olayı kendimce çözümlediğimde. Bir iki şey farklılıktı ama çok benzettiğim şeyler oldu. Kendi tahmin sürecimle. Onu geçelim. Yani bir güne kadın ölümü haberi görmeden, aman duymadan uyanıyor musunuz? Açıkça söyleyeyim. Ben 2 hafta önce bir Neyse araba geldi, kapattım. Şimdi devam ediyoruz. Bir süre önce ben bu videoyu hazırlamaya karar vermiştim. Ama bu videoyu hazırlayacağım zamandaki daha bu bir eğitimci bir kadın vardı. Adını unuttum. Başka bir beyle, kendinden genç bir beyle ilişkisi varmış sanırım. Bu bey bunu ne yaptın? Kesip maalesef kesmiş, atmış yani evinde. Akademik görevlisi mi, akademik görevlisi mi unuttum, onu koyarım buraya. Ben o olay olduğunda bu videoyu hazırlamaya karar vermiştim. Videoyu nasıl planlasam, ne yapsam, neden konuşsam diye düşünürken aradan kaç tane daha kadın cinayeti oldu o günden sonra. Yani yuh yani, hangi birine yetişeyim dedim, yuh dedim, bu kadar kadın öldürülür mü, yuh yani. Bu kadar mı cani, canavar toplum oldu, kusura bakmayın da yani birçok cahil o sürünen memleketler var, ondan bir farkımız kalmadı insan olarak. İnsan açıdan hiç kimse gelip de ben Müslüman adamım demesin. Çoğu Müslümanlığın adını kirletiyor çoğu kişi. Temiz bir Müslümanlık. Müslüman adam dediğin karısını el üstünde tutar kardeşim, tamam mı? Müslüman adam gidip karısını öldürmez. Namussuzluk yapsa bile öldürmez. Allah takdir eder, çeker gider. Öldürmez. Sen bunu kafana bir koy, sonra gel otur karının karşısında yat, otur. Karnın karşısında otur, bir saygı dur. Utanma arlanma yok. Utanma arlanma yok. Bir gün röportaj veren adam, ben namuslu Müslüman, ben kadınlar çiçektir diyen adam ertesi gün o karısını kesip öldürüyor. <laughs> Daha geçen dünkü haberde gördüm. Bir tane adam ne zaman önceki bilmiyorum da kadınlar çiçektir diye paylaşım bir yıl önce herhalde. Kadınlar çiçektir diyor. Kadına el kalkmaz, kadına el kalkmaz diyor. Adam bugünlerde o kadını öldürmüş. El kaldıramadığı kadını öldürmüş. Yani Hazreti Muhammed'in sözlerini paylaşıyordu. Peygamberimizin dediği gibi kadını el üstünde tutsaydı o zaman. Kadınlar çiçektir, burası doğru. Ha, bu çiçektir kavramı da aslında erkeklere birazcık gaz veriyor. Kadın çiçek, ben de kas alan güçlü adamım. Elimi kaldırdım, vurdum masaya oturturum diye. Erkeksen erkekliğini değil, insanlığını bileceksin, tamam mı? Erkeksen erkekliğini değil, insanlığını bileceksin. Erkek kadın ikiniz de insansınız. Biriniz evlenince kadın tapusunu almıyorsunuz, birbirinizin tapusunu almıyorsunuz. Kadın zaten tapusunu almıyor. Kadın oturuyor, normal görevini yapıyor. Kadın hiç adam öldürdüğünü gördünüz mü? Kadın bir yapıyorsa adam 100 bin, 200 bin, bir trilyon yapıyor yani. Yılda bir tane falan gördüm, en fazla iki tane falan gördüm. Karısının adam öldü. O da mecburen yani. Adam kadın öldürecekti. Kadın adam öldürüyor yani. Kadın durduk yere öldürmüyor. Ulan var ya yani idam gelse ben kına yakar oynarım. Böyle cani erkekler toplum önünde ibret olsun diye böyle yallah ister yakılsın, ister asılsın, ister kesilsin. Böyle gözümü açar izlerim. Geberin ağzınıza tıklarım diye. Sizin bir canı, bir anneyi, bir anayı, seni doğuran da bir ana, onu hayattan koparıyorsan senin de yaşamaya hakkın yok. Tecavüzcülere de tacizcilere de aynı sözüm var. Tehdit edenlere de. Kadın tehdit etmek de çok kötü bir şey. Psikolojik baskı, psikolojik şiddet de en az fiziki şiddet kadar tehlikeli. Psikoloji bozan bir şey. İleride zaten fiziki şiddete dönüşüyor bunlar.
Kendi boyunuzda insanlarla mücadele edin. Kadına el kaldırmayın. Seni de doğuran bir ana. Sen hiç bak şu yolu deneyin. Tamam mı? Bak iyi dinleyin o cahil kisme sözü. Erkek adam böyle olur. Erkek adam dediğin karısı kılıbık olmaz. Kılıbık kavramı da zaten erkekleri gaza getirmek için yapılmış bir şey. Kılıbık olacaksınız gerekirse. Size tavsiyem şu. O cahil kesme sesleniyorum. Yani cahil olmayan akıllı kesme de sesleniyorum. Bak bak. Kalple bir empati kur. Karşında kadını tehdit ederken ya da tecavüz ederken ya da taciz ederken ya tecavüz etmeden önce, taciz etmeden önce, tehdit etmeden önce, dövmeden önce ben o kadının yerinde olsam nasıl hissederdim? Ya o kadının vücudunda düşün kendini, adama bak, karşındaki o adam seni dövmeye geliyor, onu izliyorsun. O görüntüyü aklına getir. Ya da en azından annene, bacına, kız kardeşine o şekilde el kaldıran bir adam düşün. Ben ne yapabileceğiniz o zaman? Doğrusu sizde vicdan denen bir şey olmadığı için yine öldürürsünüz. Erkek değilsiniz siz. Geberin inşallah. Kadın katliam bitsin artık. Yeter ya, yeter ya. Bitsin şu kadın katliam. Ulan hepimiz insanız. Ne öldürür? Allah'ın verdiği canı Allah alır. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Alnım kabarık çıkmış al. Bu alnımın kabarıklığı kadar Allah'ın verdiği canı Allah alır. Sana kim ne dediyse geçmişte, nasıl sana erkek kavramını öğrettiyse ya da erkekliği neden, ya erkekliği sana nasıl tanıttıysa, bu erkeklik kavramını kafana nasıl yerleştirdi bilmiyorum ama erkeklik diye bir şey yok. Erkeklik diye bir şey yok. Kadınlık diye de bir şey yok. Erkek ve kadın diye iki tane birey var. Cinsiyet ve bu ikisi bir olunca, bir evlenince ortaya başka bir can gelir. Biri birinin malı değil. İkisinin birleşiminden oluyor. Biri anne, biri baba. İkisi de eşit haklara sahip. İkisi de eşit yaşam koşullarına sahip. Güç önemli değil. Gücü kullanamaz. Eğer bir problem yaşıyorsanız ayrılın. Ya da polis çağırın. Gücünüze güvenmeyin. Tamam mı? Şerefsizlik yapmayın. Adilik yap. Bir gün sonra da çıkıp elhamdülillah Müslümanım abi diye kıvıra kıvıra ortalıkta dolaşmayın. Müslüman değilsiniz siz. Müslüman adam karısını dövmez. Tamam mı? Totoş beyinliler. Kafanız basmıyor tabi tabi buna basmıyor. Zaten bu videoyu izlemezler. Kimse beni izlemez de doğrusu. Yani burada dursun kanalımda. Belki gelir bir totoşun biri. Bu kadına el kaldıran kesimden bahsediyorum. Akıllı kesim izlese de mutlu olurum. En azından bunu paylaşırsanız çok mutlu olurum bak. Prim için değil, yemin ediyorum bak. Şu kinimi öfkemi görsün. Ya bir boka yaramaz ama kinimi öfkemi görsünler. Bir insan ne kadar psikolojisini bozduğunu görsünler. Sinir patlaması yaşıyorum. Böyle görünmeyen bir bak hiç görünmeyen bir şey olsam, insan olsam böyle görünmez bir adam. Seri katil olurum böyle. Totoş, cahil, kadına el kaldıran, öldüren, tecavüz eden bunları böyle bir odaya kapatırım böyle yıllarca bak öldürmeyeceğim, işkence edeceğim. Çat çat kırbaçla kızgın levyeyi böyle bastıracağım müsait bölgelerine, kendilerine gelene kadar böyle yıllarca öldürmeden acı çektireceğim. Sonra salacağım. Eşlerinin ayaklarını öpüp sabit sabit duracaklar. Bakalım kadına şiddetin ne olduğunu. İşte hayal kuruyoruz anca, sinirlerimizi anca o şekilde yatıştırıyoruz. Kadına kalkan o eller kırılsın. Sizin de erkeklik diye geziyorsunuz ya. Erkeklik yaptığınız o kolunuz böyle çıksın. Arkadan girsin, önden çıksın böyle. Etek giydirip size sokakta dans ettiriyor. Bu etek giydirmeyi de kadınları aşağılamak için değil.
Hani erkek adamım diye kıvrılıyorlar ya, inadına tam tersini yaptıracaksın. Onların zihniyetine göre tam tersini etek giydirip böyle dans ettireceksin. Yani onlara gıcıklık olsun diye bunu yap. Meydanda çıplak dolaştıracaksın, dayak at. En ağır işkenceyi hak ediyorsunuz. Tamam mı? Şerefsiz. Beni sinir et. Evet, bu videoda o kadar. Kendinize iyi bakın. Merve Nur Polat olayını da yorumlayacağım. O videoyu da ya bu videodan önce ya bu videodan sonra, eğer bu videodan sonra bu videodan önce paylaştıysam video sonuna koyarım. Hadi kendinize iyi bakın. Sinirimin kusura bakma abi. Ne yapayım, kadına kaldıramıyorum. Nelerimiz öyle.